Selamlar. 2024 yılı Ağustos ayında piyasaya çıkan Samsung Galaxy A06 modelinin alınmaya değer bir cihaz olup olmadığını 3 dakikalık bu kısa içerik sonrasında göreceğiz. İçeriğin sonunda kendi kişisel yorumumu aktaracağım. Hemen ekran kısmından başlamak istiyorum. PLS ekran teknolojisinin kullanılması, gün ışığında ekranı tam anlamıyla görebilmenin önüne geçecektir. 60 Hz ekran yenileme hızı, bu fiyat seviyesi için yeterli görülebilir. Ekran teknolojisinde AMOLED ekran kullanmaları gerektiğini düşünüyorum. Batarya kısmında ise 5000 mAh'lik batarya ve 25 Watt'lık hızlı şarj desteği yeterli görülebilir. Bu fiyat seviyesinde, kablosuz şarj desteğinin bulunmaması gayet normal. Temel donanım kısmında ise, MediaTek Helio G85 kullanılması iyi olmamış. Burada, Samsung'un kendi üretmiş olduğu Exynos işlemci kullanılabilirdi. 12 nanometre üretim teknolojisi ile gelmesi de ciddi bir dezavantaj. 4'e 128 ve 6'ya 256 GB dahili depolama seçenekleri ile geldiğini belirtelim. Modelin, 1 TB'a kadar hafıza kartı desteği bulunuyor. 50 megapiksel ana kamerası bulunan bu modele, optik görüntü sabitleyici yerleştirilmemiş. Full HD 60 FPS video çekebilirsiniz. İkinci arka kamera 2, ön kamera ise sadece 8 megapiksel. Kamera kısmında da maalesef beklentilerimi karşılayamadı. Bu cihazın kapak ve çerçeve malzemesi plastik. Modelin 5G desteğinin bulunmadığını belirtelim. Bu fiyat seviyesi için 5G özelliğinin aranmadığını düşünüyorum. 3.5 mm jack girişine sahip A06 modelinde mono hoparlör bulunuyor. Cihaz çift hat ile kullanılabiliyor. Bu fiyat seviyesi için en iyi özelliğinin, 2 yıl sistem, 4 yılda güvenlik güncelleme garantisine sahip olması söylenebilir. Bu model ile kıyaslanabilecek birçok telefonda güncelleme garantisi verilmediğini söyleyebilirim. Samsung Galaxy A06 modelinin suya ve toza dayanıklılığı bulunmuyor. Parmak izi okuyucu ise yan tuşta. Modelin NFC, yani temassız ödeme özelliğinin bulunmaması bir başka dezavantaj olmuş. Sonuç olarak, Samsung Galaxy A06 modelini pek beğenmediğimi söylemek istiyorum. Bu cihaz yerine, geçen seneki model olan A05s modeline yönelinmesi daha mantıklı olacaktır. Çünkü o modelde 90 Hz ekran yenileme hızı bulunuyor ve Snapdragon Yonga seti kullanılmış. A05s modelini elime aldığımda bir akıcılık hissediyordum. A06 modelinde ise ekranı kaldırdığımda dahi çok iyi bir performans elde edemedim. Fiyat olarak biraz daha çıkabiliyorsanız, Samsung Galaxy A15 modelinin 8'e 256 GB versiyonunu almanızı tavsiye ederim. A06 modelini sadece ilk defa telefonu olacak gençlere ve yaşlı insanlara tavsiye ediyorum. Bunun haricinde, telefonla çok haşır neşir olan kişilere uymayacağını düşünüyorum.